Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Tatar görüşme sonrası yaptığı açıklamada Guterres'e Kıbrıs'ta müzakerelere Crans-Montana'da kaldığı yerden devam etmeyeceklerini söylediğini aktardı. Artık yeni bir tutumumuz var diyen Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de müzakereler için ortak zemin olmadığını teyit ettiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Tatar, uluslararası toplumun Kıbrıs'ta iki ayrı devleti kabullenmek zorunda olduğunu vurguladı. Birleşmiş Milletler'in de Kıbrıs Türk halkına karşı tutumunu gözden geçirmesi gerektiğini belirtti.
Once again, thank him for his time.
Tatar, eğer bizim eşit uluslararası statümüzü kabul etmezlerse resmi müzakerelere dönmeyi düşünmüyoruz dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Tatar görüşme sonrası yaptığı açıklamada Guterres'e Kıbrıs'ta müzakerelere Crans-Montana'da kaldığı yerden devam etmeyeceklerini söylediğini aktardı. Artık yeni bir tutumumuz var diyen Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de müzakereler için ortak zemin olmadığını teyit ettiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Tatar, uluslararası toplumun Kıbrıs'ta iki ayrı devleti kabullenmek zorunda olduğunu vurguladı. Birleşmiş Milletler'in de Kıbrıs Türk halkına karşı tutumunu gözden geçirmesi gerektiğini belirtti.
Once again, thank him for his time.
Tatar, eğer bizim eşit uluslararası statümüzü kabul etmezlerse resmi müzakerelere dönmeyi düşünmüyoruz dedi.